Ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Önemli detaylarımız var. Onana ile alakalı bir gelişme yaşanıyor. Bu gelişmeyi şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Aslında bunu videomuzda konuşmuştuk. Milli takıma çağrılmadı ve neden çağrılmadığı ile alakalı da iddialar çok e, ciddi boyutta bir kadro dışı milli takımında yaşandı deniliyor. Bunu bir değerlendireceğiz. Gene çok sevindirici bir haberimiz var. İnşallah oyuncu e, antrenmana katıldı takımla beraber bunu konuşacağız. Burada bir Muçi değerlendirmesi yapacağım. Muçi ile alakalı biliyorsunuz Fatih Tekke kararını verdi ve oyuncu istiyor diye bir haber gelmişti. Burada bu durum ne? Son durumla alakalı biraz araştırma yaptığımda bunu da şimdi sizinle beraber paylaşarak videomuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Çok uzun bir video olmayacak. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Şimdi öncelikle bir Onana konusundan başlayalım. Direkt konularımıza hızlı bir şekilde girelim. Onana, Trabzonspor takımımızın kalecisi Onana biliyorsunuz Afrika Kupası'na gitmiyor. Tabii bu değişebilir, bakın onu söyleyeyim. Niye gitmiyor? Neden kadroya alınmadı? En son maç sakat sakat panik halde oynatıldı. Çok iyi bir performans sergiledi ve Afrika'nın en iyi kalecilerinden bir tanesi. Bana göre dünyada şu an performansına da bakıldığında kesinlikle milli takımını hak ediyor. Ama gelinen noktada bir kadro açıklandı, hepimiz şok. Onana en büyük şoku yaşadı. Buradaki olayın teknik direktör ve Türkiye pardon Nijerya Federasyonu arasında bir problem olduğu, bu problemin de Onana'ya yansıdığı, Onana'nın da buradaki problemlerden dolayı bir kadro dışı söz konusu olduğundan dolayı bunu kadroya dahil edilmemiş. Bunu federasyon karar verdi deniliyor. Bakın federasyon Eto'o'nun kararı mı artık bilmiyorum ama Onana hani bu kadar sivrilen bir oyuncu olsaydı son maçta niye oynadı? Niye bu kadroya dahil edildi? Son maçta oynadıktan sonra ne oldu? Tabii ki de bunlar önemli konulardan bir tanesi. Benim bildiğim kadarıyla hani şunu söyleyeyim. Bu iş tekrardan düzelebilir deniliyor. Onana'daki bu şok gelişme gerçekten e, hani merak ettim. Ya burada ne oldu acaba dedik. Bunu biz ya Onana orada bir problem yaptı, ya bir kavga çıktı, ya başka bir şey çıktı, ya hocayla arasında bir anlaşmazlık var derken Türk, bu Nijerya Milli Takım Federasyonu almış olduğu bir karar olarak söylenince de orada bir duracağız, bakacağız. Ya bu tabii ki de bir bence şimdi bizim ülkemizde olsa böyle bir şey insanların bir baskı yapacağını düşünüyorum. Şimdi durup dururken kaleci, oyuncu birisi kadro dışı bırakılırsa durup dururken iki kişinin arasında bir oyuncu ezilmemesi gerekiyor. Burada Onana'nın ne yaptığıyla alakalı tabii ki de bir bilgim yok ama bunu da araştırmaya çalışacağım. Burada bir federasyon arasında sıkıntıdan dolayı Onana'nın olmadığını söyleyelim. İkinci detayım Onuachu. Bugün gene Onuachu ile alakalı milli takım haberleri arka arkaya devam ediyor arkadaşlar. Çağrılması gerekiyor. Türkiye'de çok iyi işler yapıyor. Osimhen'le Onuachu'yu kıyaslıyorlar. Arokodare zaten performansı düştü deniliyor. Bu adamın çağrılması lazım deniliyor. Kamuoyunda çok ciddi bir baskı var. Onuachu'nun ben gitme ihtimalini düşük görüyorum ona rağmen. Çünkü teknik direktörün kafasında farklı şeyler var. O da görüyor bunu. Ya taraftar bunu söyledi diye çağıracağını düşünmüyorum ama Onuachu'da da bir kadro açıklandığında göreceğiz. Büyük ihtimalle ben Onuachu'nun da çağrılacağını düşünmüyorum ama bugün bir kez daha bunun üzerinden bir e, hareketlik olduğu için tekrar gündeme alıp bu son durumu da sizinle beraber paylaşayım istedim arkadaşlar. Bir diğer detayımız tabii ki de Muçi. Şimdi Muçi ile alakalı şöyle bir durum söz konusu oldu. Fatih Hoca Muçi ile alakalı kararını verdi. Oyuncu sezon sonunda opsiyonu kullanılacak. Oyuncu kadroya katılacak dendi. Burada şunu net bir şekilde söyleyeyim. Evet, Muçi ile alakalı böyle bir durum söz konusu oldu. Yani iki tane maç kıpırdanıp da bu haberlerin çıkması normal değildi. Bunu bugün birkaç kişiyle de konuştuğumuzda, önemli kişilere sorduğumuzda dedim ya Muçi ile alakalı karar nedir abi? Gerçekten böyle bir şey var mı? Hoca ne düşünüyor? Tabii hocanın düşüncesini kimse bilmiyor. Fatih Tekke'nin kafasında Muçi ile alakalı ya bunu alın, bunun sözleşme uzatın <laughs> diyecek hali yok. Böyle bir şey söz konusu değil. Ve aldığım bilgi şu şekilde. Muçi ile alakalı şu an Trabzonspor takımımızın herhangi bir kararı aşamasında olmadığı, oyuncu için opsiyon maddesini kullanmaya daha yedi sekiz ay var. Şu an zaten Muçi'yi kullandığın opsiyonu Allah korusun, Allah göstermesin, sakatlansa ne olacak arkadaşlar? Biraz mantıken de düşününce böyle bir şeyin söz konusu olmadığı, oyuncuyla alakalı herhangi bir girişimin yapılmadığı, bu zaten bizim hakkımız. Bunun bir zamanı da yok. Sezon sonuna kadar bir zamanımız var. Bununla alakalı biz gerektiği zaman gerekli hamleyi yapacağız zaten dendi. Ya da bu oyuncuya teşekkür edip göndereceğiz. Zaten Muçi'nin performansı da şu an tartışılan bir performans. Yani çok iyi oynayan, uçan, kaçan bir Muçi yok. İki tane maçta golleri var. Evet, maçlarda önemli işler yapmış olabilir ama oyun anlamında da eksiklikleri var. Şu an gerçekten Trabzonspor yönetimi böyle bir şey yapsa, deseler ki yarın aç biz oyuncunun opsiyonu kullandık. Bak, hata yapabilirler. Önümüzdeki zamanlarda bir sıkıntı çıkabilir. Nasıl? Bak, Nwakaeme sakatlandı birden. Visca birden sakatlanabiliyor. Bir sene sözleşme uzattın Visca'yla. on maçta kaç maç oynattın? Sakatlandı gidiyor. Bu sözleşmeyi uzattıktan sonra da olabilir. Ama bir sezon biter abi. Bir final gelir. Finalden sonra acele etmenin, yani yangından mal kaçırmanın bir anlamı yok. Bundan daha önce tecrübelenmemiz lazımdı. Visca'da aynı hatayı yaptık. Aynı hatayı yapmamamız lazım. Özeti şöyle kapatayım hemen. Net e, bir şekilde söyleyeyim. Şu an Muçi ile alakalı herhangi bir girişim, düşünce, olumlu veya olumsuz asla bir şey yok arkadaşlar. Oyuncu izleniyor, takip ediliyor. Oyuncunun performansına göre artı alternatifler de üretiliyormuş. Arkadaşlar on numara alternatiflere de bakılıyor. Ya şimdi Muçi'nin evet opsiyonu var ama yani kullanmayıp onun yerine daha iyisi de gelebilir. Ama Fatih Hoca'nın şu an an itibariyle diyelim memnun. Memnuniyetinden dolayı da Muçi ile alakalı bunu sağda solda da söylüyor. Evet, Muçi açıldı, toparladı, kendine geldi, özgüveni geldi, daha iyisini bekliyorum dediği için de tabii böyle haberlerin çıkması normal. Ama Muçi ile alakalı alınan bir kararın olmadığını söyleyelim. Bu da benim sizlere burada ilk defa bizden duyacağınız bir bilgi olsun. Böyle bir durum yok. Bu da kesin teyitli bir bilgi arkadaşlar. Bunu da bu şekilde kapatmış olalım. Şimdi bugün sevindirici bir haberimiz var. Orada da Savic bugün takımla antrenmana katıldı deniliyor.
Direkt takıma girdi. Direkt takım antrenmanına başladı deniliyor. Tabii bunu da ben teyit edeceğim. Bu bizim muhabirlerimizin yaptığı bir haberdi. Bunu da teyit edeceğiz. Acaba gerçekten girdi mi girmedi mi antrenman tamamıyla? Çünkü dün döndü dendi, antrenmana çıktı dendi. Dünkü aldığım bilgi düz koşu yaptı. Antrenmana çıkmadı bilgisiydi. Ama bugün tekrardan bunu takip edeceğim. Şimdi önümüzde bir kupa maçı var. Bu kupa maçında tabii kadro çok e, kritik olacak. Fatih Hoca'nın doğru hamle yapması lazım. Yani burada e, bir rotasyon kadrosu yapacağız ama kupa maçlarını ben dün de söyledim canlı yayınımda. Çok sevmeyiz biz. Kupa maçları oyuncuların motivasyonu çok iyi olan maçlar değildir. Ve genelde alttaki takımlarında bu maçları hani yılda zaten bir tane iki tane denk gelirse geliyor. Bazen beş yılda bir geliyor. Oyuncuların da şimdi çıkıp e, burada böyle bir maçta performans sergilemek isteyeceklerini unutmamamız lazım. Mücadeleyi yüksek tutmak, konsantrasyonu yüksek tutmak lazım. Bunu tutulduğu zamanda da büyük ihtimalle ben sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü kaliteli ayaklar var. Bir de böyle maçlarda şöyle düşünce de oluyor. Yani nasıl olsa kaliteli oyuncularımız var. Çıkar birisi atar. O mantıkta olduğun zaman da kaybediyorsun. Şimdi burada Brian Bania ve Savic iyileşti gözüküyor ama Savic bu maçta kesinlikle es geçilecek. Olayı cezalı olduğu için merkez orta sahada oynayacağını düşünüyorum. Burada Pina'nın veya Mustafa'dan birinin oynatılacağını düşünüyorum. Savunmada rotasyon anlamında hani Batagov'u e, dinlendirebilir. Sakatlıktan çıktı. Ağrıları var diye biliyorum. Hani onun için onu dinlendirip Ryan Bania Okay yapabilir. Ee, Ryan Bania Serdar yapabilir. Okay orta sahaya çekebilir. Yani hocanın burada yapacağı rotasyonlar olacak. Şimdi kadroyu söylemek çok zor oluyor. Bugün bir de şimdi ter idmanı yapılacak. Bu ter idmanından sonra bir kadro açıklanacak. Ee, hani e, zorlu bir maç. E, ne olursa olsun, ne kadar alt ligden ne olursa olsun da bizi zorlayacak bir maç olduğunu düşünüyorum. Okan Buruk'un değişik bir açıklaması vardı. Bir Okan Buruk'un açıklamasına gireceğim ve videoyu tamamlayacağım. Ben de Trabzon'um diyor. Yasin Kol'u eleştiriyor. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Yasin Kol kötü bir maç yönetmedi. Bir iki tane pozisyonda hatası oldu. Ve bizim maçımızı örnek verdi. Bak Galatasaray, Fener, herkes bizim maçımızı örnek veriyor. Bizim başımıza gelenlerin onların başına gelmediği için hep bizi ön plana atmaya çalışıyorlar ve bizim üzerimizden yürüyorlar. Okan Buruk dediği pozisyonu hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Yerleşik savunmadasın ya. Trabzon'da başına aynı şey bizim başımıza geldi. Arda kardeşlerin hakemliği bitti diyor. Ya ne alakası var abi? Senin takımın, rakip takımın dizili savunmada, senin takımın set oyununda adam orada oyunu durduruyor. Evet durdurmayabilirdi. Bir pozisyon oldu arkasından gene onu durdurmadı. Onu durduruyorsan onu niye durdurmadın? Hakemde böyle bir git gel oldu. Ben de bunda hemfikirim ama burada şöyle bir şey var. Trabzonspor'daki olay, Visca'ya top geliyor. Önde kimse yok. Karşı karşıya pozisyona gireceğiz. Hatta ikiye sıfır gidiyoruz. Hakem bu pozisyonu kesiyor. Bizim pozisyonumuz Galatasaray maçına olsaydı Galatasaray ligden çekilirdi. <laughs> Maçtan çekilirdi. Hakemin hakemliği falan kalmazdı zaten. Türkiye'de taşlar yerinden tamamen oynardı. Bu bizim başımıza gelen ne Fener'in ne Galatasaray'ın başına gelme ihtimali yok. Bu bir kere net. Bunu bir kere söyleyelim.
Onun dışında şu an ee, mesela dünkü bir pozisyon var. Skriniar'ın pozisyonu var mesela. Adama gidiyor arkada şöyle ayağına basıyor değil mi? Hatırlayın, Skriniar'ın pozisyonu var. Kart vermiyor. Mesela bu kart e, neye göre veriliyor abi? Bir standartı yok bu ligin. Oradaki oyuncu orada ayağına basıyor. Ayağı kırılsa kırmızı kart verecek. Kırılmadığı için tamam devam et. Hayır abicim. Orada teşebbüsün bile kart olduğunu bir oyuncu bilecek ki bir sonraki maçta başka bir oyuncunun ayağına basmayacak. Sen şimdi adamı yaralıyor adam. Diyor ki yaralıyor ama diyor isteyerek yapmadı diyor. Ceza vermiyorsun. O adam gider gene yaralar abi. Gider gene başka bir suç işler. Sen suçu cezasız bırakırsan yarınki maçta tekrardan bu daha şiddetli bir şekilde geri dönecek. Yarın bir gün başka birine de aynı şekilde basacak. Ayağını kıracak. Bak Visca'nın pozisyonunda ayağı kırıldı diye atmadılar. Pozisyon gol pozisyona e, gol şansı yüksek diye çağrıldı V A R'dan. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Savic'in çıkması bizim için önemliydi. Önemli bir gelişme. Çok şükür. Savic'in iyileşmesi beni çok mutlu ediyor. Çünkü bizim arkadaşlar savunmada ciddi bir problem yaşıyoruz. Bu orta sahada ciddi bir problem yaşıyoruz. Bunun en önemli sebeplerinden biri Savic'in olmaması. Savic olmadığı için biz bu problemleri yaşıyoruz. İnşallah burada da e, Savic bir daha sakatlanmaz. Bizim ona çok ihtiyacımız var. Lider, kaptan, sahadaki o dengeyi kuran, o defans arasındaki bloklar arasındaki hattı oluşturan bir isim. Böyle düşünüyorum. Yani inşallah sesimiz, görüntümüz güzel geliyordur. Elimizden geldiğince şöyle bir yere geldik. Dışarıdayız. Bugün çok işlerim var. Stüdyoda değilim. Videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Muçi ile alakalı böyle bir durum var. Onana neden kadro dışı kaldığını söyledik. Bu arada Boga'yı da dövdüler dedik. Hatırlayın, sabahki videomu izlemeyen varsa mutlaka izlesinler. Detaylı bir şekilde aktardım. Detaylı Boga olayını sizlere aktardım. Gerçekten büyük bir skandal. Ve oyuncu sağlık raporu almış. beş gün iş yapmaz raporu almış. Yanında bir arkadaşı daha dövülmüş futbolcu. O da yedi gün iş yapmaz raporu almış. Enteresan şeyler yani. Gerçekten enteresan. Şu seviyede ilk defa bu kadarını duydum. Kulüp menajerini tartaklamışlar, hocaya dalmışlar, oyunculara dalmışlar, otobüsü basmışlar. Bir önceki videomu izlerseniz bütün detayları, ilk defa bizden duyacağınız detayları sizlerle paylaştım zaten. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.